Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den sizler için özel paylaşımları sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler, hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.